Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimizi istediğiniz tarzda örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ben şöyle yelek örüyormuş gibi ön lastiğini de yaptım. Altına istediğiniz tarzda lastikle başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içinde fıstıklarımız var. Oldukça güzel bir model arkadaşlar. Modelimi Angora simli ipten ördüm. 3 numarayla. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Modelim 12 ilmek ve katları artı kenar ilmeklerinden oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz kayarak devam eden zikzaklı bir model. Şimdi normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle size tarif edeceğim. Dediğim gibi istediğiniz tarzda lastikle başlayabilirsiniz. Eğer lastik yapmak istemiyorsanız çift şiş üzerine başlayarak modelinizi ilerletebilirsiniz. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. 4 tersin hemen arkasından bir tane sağ kesim yapıyorum arkadaşlar. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. Bir ördüm. Bir doladım ve bir sola kesim. Şimdi 7 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters. Bu iki modelimin birleşmesi olduğu için arada 7 tane tersim oldu. Baş tarafta 4 tane olacak arkadaşlar. Şimdi sağ kesim yapacağım ilmeklerimi değiştirerek bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, artı bir ilmeği unutmuşuz arkadaşlar. Şu şekilde 4 tane ters ve bir kenar ilmeğimle sıramı tamamlamış oldum. Burada bir şeyi kaçırmışız arkadaşlar. 12 ilmek katları artı 1 artı kenar ilmeğinden oluşuyor. Şimdi arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak öreceğiz arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5 tane ters, 7 tane düz. Bu şekilde ön yüzümüze geliyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bu sefer 3 tane ters öreceğim. Modelim çünkü yanlara yavaş yavaş açılacak. Şu düz örgüm üstte olması gerekiyor. Düz örgümle ters örgümün yerini değiştirerek bir tane sağ kesim yapacağım. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Şu şekilde bir tane düz, bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Bir düz ördüm ve burada bir sola kesim yapıyorum. Şimdi 5 tane ters. 4, 5 terslerimizi yavaş yavaş azaltacağız arkadaşlar. Tekrar sağ kesim yapıyorum burada. Bir tane düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Bir düz, bir sola kesim, 3 tane ters ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Arka yüzde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Ön yüzde buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bu sefer burada 2 tane tersim kaldı arkadaşlar. Yavaş yavaş yanlara kese kese açıyoruz. Bir sağ kesim yapıyorum. Bir tane düz. Bir düzümün arkasından bir doladım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm ve bir sola kesim yaptım. 3 tane tersim kaldı arada. 3 tersi ördüm. Tekrar modelime geldim. Bir sağ kesim yapıyorum. Sağ kesimin arkasından hemen bir tane düz. Bir doladım. 3 tane düz örüyorum arada. 3 düzden sonra bir doladım. Bir tane düz ördüm ve bir sola kesim yaptım. 2 tane ters.
Ve kenar ilmeğim. Ön yüzümüzü de bu şekilde tamamladık. Arka yüzü ördükten sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada artık tersleri yavaş yavaş bitirdik arkadaşlar. Burada bir sağ kesim yapıyorum. Sağ kesimin hemen arkasından bir tane düz. Bu iki ilmeğim yan yana devam edecek arkadaşlar. Düzümün arkasından bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Bir doladım, bir düz ördüm ve bir sola kesim yapıyorum. Bir tane tersim kaldı burada. Tekrar ikinci model için bir sağ kesim, bir tane düz. Bir doladım. 5 tane düz örüyorum arada. 4, 5. Bir doladım, bir düz ördüm ve bir sola kesim yapıyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğimle ön yüzümü de bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, modelimizin tekrar ön yüzündeyiz. Bu sırada artık fıstıklarımızı yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane ters. Şimdi burada sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde yanındaki ters örgüyle birlikte, düz örgüyle birlikte ikisini birlikte topladım. Bir tane doladım. 1, 2, 3 tane düz ördüm arkadaşlar. Şu tek ilmeğimin olduğu sıraya geldim. Şimdi burada fıstığımızı örerek yapacağız arkadaşlar. Dolgu tekniğiyle yapmayacağım çünkü bozulmuyor hiçbir şekilde, arkasına kaçmıyor. Bu şekilde kalıyor. Örerek fıstığımızı yapacağız. Şimdi ilmeğimin içinden 5 tane ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde. Bunları tekrar sol şişime alıyorum ve hepsini düz olarak örüyorum. Tekrar sol şişimi alıyorum.
Şimdi ikisini birlikte alıyorum. Şimdi kesme işlemini yapacağım. İkisini birlikte aldım. Bir tane düz ördüm. Ve tekrar ikisini birlikte topladım. 5 ilmeğimi 3 ilmeğe düşürdüm arkadaşlar. Tekrar sağ şişimi alıyorum. Ve bu ortadaki ilmeğimle birinci ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve üçünü birlikte toplayarak fıstığımı büzmüş oluyorum şu şekilde. Ve şimdi son olarak şöyle tersten bakın şuradan şöyle yapalım. Şu en alt kısmının bir altından ön yüzden de gösterebilirim. Şu şekilde buradan ilmeğimi taktım. Öbür şiş yardımıyla buradan ilmeğimizi çıkarttık. Sağ, sol şişimi aldım. İkisini birlikte ve bu şekilde topladım. Bu şekilde fıstığımızı oluşturduk. 1, 2, 3 tane düz. Bakın hiçbir şekilde bozulma yapmıyor. Arka kısma da kaçma gibi bir şeysi yok. 3 tane düz ördüm. Bir doladım. Şimdi burada bir sağ kesim yapacağım. Bir tane ters. Bir sola kesim. Hemen arkasından doladım. 1, 2, 3. 3 tane ördüm. Tekrar fıstığımı yapacağım. Başta biraz karışık geliyor ama arkadaşlar mantığını kavrayınca oldukça kolay. Şimdi bir ilmekten 5 tane ilmek çıkaracağım. 2, 3, 4, 5 tane ilmeklerimizi çok gevşek yapmayalım. Tekrar öreceğimiz için çirkin durmayacak. Durmaması için. İlmeklerimi sol şişime geçirdim ve bunları tekrar düz olarak örüyorum. 5 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar sol şişimi arıyorum. Şimdi 2 tane kestim, bir tane ördüm ve tekrar 2 tane kestim. 5 ilmeğim 3 ilmeğe düştü arkadaşlar. Tekrar sol şişimi alıyorum. Şu ikinci sıradaki ilmeğimle birinci ilmeğimi yer değiştiriyorum ve üçünü birlikte topluyorum.
Şimdi şu bakın şurada şu ilmeğimin kendi sırası şu, onun altındaki sıraya arkadan şu şekilde bakın giriyorum. Buradan sol şişimin yardımıyla buradan ilmek çıkarttım. Burada fıstığımı toplamak için yapıyorum bunu. Fıstığımın ilmeğiyle çıkarttığım ilmeğin ikisini birlikte bu şekilde topladım. 1, 2, 3 tane düz, bir doladım ve bir sağ kesim yapıyorum arkadaşlar. Bir ters ve kenar ilmeğim. Arka sırada ilmeklerimizde fıstığımızı yaptığımız ilmeğimizi ters olarak öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Kenardaki tersten sonra bu arada bir tane düz, bakın fıstığımın olduğu ilmek düz. Geri kalanları ters olarak örüyorum. 5 tane ters ördüm. Bir düz, 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Fıstığımın ilmeğine geldim. Bunu düz olarak ördüm. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Bir düz ve kenar ilmeğimle arka sıramı da tamamladım. Gördüğünüz gibi fıstığımız oldukça düzgün duruyor ve bozulmadan duruyor arkadaşlar. Şimdi modelimizin son sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım, bir tane ters ördüm. Hemen burada bir sola kesim yapıyorum arkadaşlar. Kesimlerimizin yönü artık değişecek. Bir doladım. Bir, iki tane düz ördüm. Şimdi burada merkezdeki fıstığımızın ilmeği burada. Şimdi yanlara fıstık yapacağız arkadaşlar. Bir ilmekten 5 tane ilmek çıkartıyorum. Bu 5 ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5. İlmeklerimi tekrar sol şişime alıyorum.
Sol şişimi aldıktan sonra bir ikili kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ikili kesim daha yapıyorum. 5 ilmeğimi 3 ilmeğe düşürdüm. Tekrar sol şişimi alıyorum. İyice anlayın diye ayrıntılı anlatıyorum arkadaşlar. Ortadaki ilmeğimi ilk ilmeğimle yer değiştiriyorum. Ve üçünü birlikte şu şekilde topluyorum. Şimdi bakın şu ilmeğimiz gördüğünüz gibi altta, bunu arkadan girerek şöyle buradan taktım. Diğer şişimin yardımıyla bir ilmek çıkarttım. Bu iki ilmeğimi fıstığımın ilmeğiyle çıkarttığım ilmeğin ikisini birlikte topladım ve fıstığımı oluşturdum. Bir tane ters. Artık fıstıklarımızın ilmekleri ters olarak devam edecek. Tekrar buraya bir fıstık daha yapıyorum. Düz olarak örüyorum. Tekrar sol şişimi aldım. İkili kestim. Bir tane düz ördüm. Bir ikili daha kestim. İlmeklerimi 3'e düşürdüm. Tekrar sol şişimi alıyorum. Ortadaki ilmeğimle birinci ilmeğimi yer değiştiriyorum. Üçünü birlikte bu şekilde topladım. Şu ilmeğimi gördüğünüz gibi alttaki tersten giriyorum. Şöyle diğer şişimin yardımıyla buradan ilmek çıkarttım ve ikisini birlikte burada topladım. Fıstığımızı oluşturduk. 1, 2 tane düz, bir doladım. Burada bir sağ kesim yapıyorum arkadaşlar. Kesimlerimizin yerleri değişti artık. Bir tane ters. Bu şekilde bir sola kesim, bir doladım. İki tane düz. Bakın burada fıstıklarımızı yapacağız. Arka yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi arka yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi fıstıklarımızı da yaptık. Fıstıklarımızın yaptıktan sonra arka yüzde ilmek yönlerimiz değişecek. Bu modelimizi tamamlayacağız. Diğer modelin de altyapısını yapmış olacağız. Kenar ilmeğimi aldım.
Bir tane düz ördüm. Burada bir ters. Ve hemen bir tersimin arkasından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane düz örüyoruz. Hemen burada bir ters, bir düz ve bir ters yapıyoruz. 9 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimle arka sıramı da tamamlamış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu modelimizi tamamladık. Diğer modelimizi de altyapısını oluşturduk. Diğer modelimizi yaparken şuralardan açacağız. Doğal olarak da bu fıstıklarımızın üstü kapanacak arkadaşlar. Şimdi modelime başlıyorum. Hemen bir tane ters. Burada yarım model yapacağız arkadaşlar. Bir tersten sonra bir doladım. Hemen bir sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk başladığımız sıraya döndük. Bu sefer yerlerini değiştirerek yapıyoruz. Şu şekilde bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Buradaki ters ilmeğimi artık düze çeviriyorum arkadaşlar. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters. Burada düz ilmeğimle ters ilmeğimin yerini değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Sağ kesimin arkasından bir doladım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Yanlara yarım model yapacağım. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Devam ediyoruz. Burada yarım model olduğu için arkadaşlar bir tane arttırma yapacağım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. Bunu düz örüyorduk. Bir tane düzden sonra hemen bir doladım. Bir tane düz, bir sola kesim. Burada tek taraflı yapıyoruz yarım model olduğu için. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Bunu da yavaş yavaş kapatıyoruz arkadaşlar. 5 tersin arkasından bir sağ kesim yapacağım.
Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir sola kesim yaptım. Şimdi burada modelimizin altyapısını oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi bunu sağa sola açıyoruz. Bu modelimizi de kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ve bir sağ kesim yaptım. Bir tane düz, bir doladım, bir düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da tamamlamış oldum arkadaşlar. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimiz oluşmaya başladı. Modellerimiz kapanıyor. Bu arada modelimizi açıyoruz. Yanlarda da yarım model yapacağım. Yarım modelinin yapılışını göstermek için arkadaşlar size videoya devam ediyorum. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz. Bir doladım. Bir tane düz, iki tane düz yapıyoruz burada. Şu şekilde bir doladım. Bir düz ördüm. Burada bir sola kesim. 3 tane ters. Hemen bir sağ kesim yapıyorum. Sağ kesimin arkasından bir tane düz. Bir doladım. Bu arada 3 tane ilmeğim oldu. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir sola kesim. 3 tane ters. Şimdi burada bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar bu kesimleriniz. Şu şekilde sağ kesimi yaptıktan sonra bir tane düz. Bir doladım. Bir, iki düz ve kenar ilmeğimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde de yanlarda yarım modelimi oluşturmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 tane düz. Bir doladım. Bir tane düz ve bir sola kesim. Bir tane ilmeğim kaldı burada. Bu modelimi artık kapattım arkadaşlar. Şu şekilde bir de sola kesim, sağ kesim yaptım. Bu şekilde modelimi kapattım. Hemen arkasından bir tane düz. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz arkadaşlar. Bakın burada 3 tane yarım model olduğu için burada 5 tane düz. Bir doladım, bir düz ördüm, bir sola kesim yapıyorum. Bir tane ters.
Ve bir sağ kesim. Bir tane düz. Düzümün arkasından hemen ipimi doluyorum. 1, 2, 3 tane düzümüz var. Yanlarda arkadaşlar yarım model olarak. Modelimiz görüntüsü bu şekilde. Bir dahaki sırada da fıstığımızı yapacağız arkadaşlar ve modelimi videomu sonlandıracağım. Ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimin şimdilik görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu yanlara yarım fıstık, buraya da yani yanlara yarım model, buraya da tam modeli yerleştireceğiz. Fıstığı yerleştirdiğim zaman zaten diğer fıstıkların da nereye yerleşeceğini az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen kenar ilmeğimi aldıktan sonra hemen fıstık yapıyorum arkadaşlar buraya. Yarım fıstık olduğu için yarım model yapacağız buraya. Bu şekilde fıstığımı oluşturuyorum. Ve modelimiz bu şekilde ilerleyip gidecek arkadaşlar. Daha uzun anlatmama gerek yok herhalde. Burada da fıstıklarımızı yerleştireceğiz. Ben fıstıkları yerleştirdikten sonraki son halinde size göstermek istiyorum. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde yarım modellerimin de fıstıklarını yaptım. Gördüğünüz gibi görünüş bu şekilde, modelimiz bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Şöyle çoklu modelim, gördüğünüz gibi burada yarım modellerimiz var. Burada bir fıstık daha yapacağız. Tam modelde de toplamda 3 fıstık yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde modelimiz aynı şekilde birbirini tamamlayarak akıp gidecek arkadaşlar. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.